Araba giriş yeri. Arabayla tarlanın içine kadar girilebiliyor. Köy hemen karşısında. 200 metre mesafe var yok. Yer 6300 metrekare. Yan tarafları tahta çitle, demir çitle yapılmış. Bir tarafında bir komşu beton çitle çevirmiş kendi yerine. Ceviz galiba ağaçlar. Yer çok geniş olduğu için tam keşif yapamadım. Traktör girmiş. Meşe ağacı, çam ağacı var. Yabani ağaçlar var ama ne olduğunu anlayamadım. Şurada bir tane meyve ağacı var.